Evet.
Bir de öğretmen evi projesi mi var Sayın Başkan?
İşte üretmenin bir de bir tarafı var.
Şimdi çok ürettikçe çok da talep mi gelmeye başlıyor <laughs> yani?
<laughs> Tabii sorguluyorsunuz, denetleniyorsunuz, kontrol ediyorsunuz.
Ama çok güzel aslında değil mi? Yani geçtiğimiz yıllara baktığımızda Türkiye'de ben bunu birçok programda hep söylüyorum.
Evet.
Yani insanlar artık sorgulayıcı, takip edici o, o hale geldi ve internet gelişimiyle birlikte insanlar e-belediyecilikten de çok ciddi istifade etmeye başladılar.
Çok güzel tabii ki.
Hele büyük şehirlerde çok ciddi bir zaman kaybı, birçok şeyin ödenmesi ki bu konuda sizin e, belediye sitenizde e, ve e-belediye olarak da çalışmalarınız hep ön planda.
Evet, evet.
Bununla ilgili hep ödülleriniz de var birçok konuda.
Doğru, doğru, doğru.
E, bu konuda da e, böyle bir durum söz konusu.
Şimdi hanımefendi ismini unuttum, affedersiniz. Bahar Hanım mıydı?
Ee, hemen bakayım.
Öğretmen evi ve işi hadisi oran.
Şuraya bakıyorum. Pervin Tura.
Pervin Turan Hanım, evet. Şimdi e, eğer siz belediyeciliği yalnızca kaldırımları düzeltmek, asfalt dökmek ve işte selam kelamla ibaret sayarsanız, o zaman öğretmen evi yapmazsanız, kültür merkezi yapmazsanız, mesleki eğitim okulu yapmaz, yeşil vadi yapmaz, eğitim vadisi yapmazsanız daha sonra olmaz. Bizim arzumuz şu, eksik de kalsa, gücümüz yetmese de yapmak, düşünmek, başlatmak önemli ve anlamlı. Tabii ki bitirmek de anlamlı. Ama şu an öğretmenimiz devam ediyor. Bizim öğretmenlerimizi ben esnaf ziyaretleri yaparken e, havasız, sigara duman altında e, loş bir kahvede e, kağıtla, oyunla bir arada gördüğümde üzülüyordum. Ve öğretmenlerimizin çekmece merkeze gitmek yerine kendi bölgemizde öğretmen evi inşa edersek ve öğretmenlerimiz orada kütüphanede, tiyatro salonunda, dinlenme salonunda, sosyal tesisinde dinlenip hatta havuz yapmayı düşünüyoruz oraya. Bu imkanlara kavuşursa ne yapar? O zaman daha nitelikli bir yaşam sürer ve huzurlu bir ruh haliyle güne başlar, derse gider ya da akşam dostlarıyla buluşur, dinlenir, evi yemeğini yer, evine gider. Onun için biz bunu düşündük. Bir hayırseverimizin üzerinden bunu yapıyoruz ve şu an inşaat devam ediyor ama kolay değil tabii ki. Ekonomik krizin uçlu göründüğünden dolayı sıkıntı yaşıyoruz. Ancak biz başladığımız işi yarım bırakmayız. Daha önce olduğu gibi.
Evet. E mesela Nihat Baydar yine sormuş. Sanayiye giden yol geliş gidiş sistemine ne zaman açılacak, açılacak mı diye soruyor mesela.
Vallahi o da kanayan bir yaramızdır. Ben e, bu sabah da kontrol ettim. Dün sabah da oradaydım. E, bunun bir an önce çözümü için çaba harcıyorum. Maalesef orada sanayicilerimizin biraz e, bana göre yanlış bir hassasiyeti var. İşte bizim yolumuz ayrı kalsın, diğer yol ayrı kalsın diyorlar ve iki tane yol yan yana ve yan yana olan iki yolun ikisinde de hem geliş hem gidiş var. E, tabii iki yol bittiğinde dört ayrı şeritten gelen kafa kafaya vuran araçlar söz konusu. E, İdari yargıya gitti e, sanayiciler, Sanayiciler Birliği ve idari yargı yürütmeye durdurma kararı verdi. Biz şu anda süreci izliyoruz. Sanırım e, ya mütabakatla anlaşarak veyahut da yargı kararının gereğini yaparak çözüm üreteceğiz. Çünkü Beylikdüzü halkının o iki yolun birleşmesine ihtiyacı var ve doğru bir öneridir, doğru bir eleştiridir.
Ben birebir takip ediyorum.
Yargı kararından sonra biz gerekeni yapacağız diyorsunuz.
İnşallah.
Ee, evet, bakıyorum şöyle. Yine e, Nergis Bilir isimli bir vatandaşımızın e, engellilerle ilgili yaptığınız çalışmadan dolayı memnuniyeti var ki bu konuda da herhalde parklarda e, bu engellere yapılan hizmetleri de bir açalım Sayın Başkan.
Daha da iyi olacak inşallah.
Neler yapıldı engeller için? Büyük şehirlerde yaşam zor, gitmek gelmek zor.
Bir kere bizim bizim şanssızlığımız şuydu. Bizim, bizim şansımız şuydu. Siz göreve geldiğiniz zaman devraldığınız kurumda kurumsal anlam, kurumsal işleyiş anlamında bir yapı varsa, hizmet varsa siz bakarsınız dersiniz ki bu hizmet bu yönden doğru, bu yönden yanlış, yanlış ısrarla doğru getirirsiniz. Ama eğer o hizmet hiç yoksa ve siz de daha önce kamuda çalışmamışsanız, deneyimsizseniz geldiğiniz zaman hakikaten zor bir olay. Bakın Beylikdüzü'nde engellilerle ilgili bir ünite yoktu, birim yoktu, bir çalışma yoktu. Engeller var mı yok mu belli değildi. Biz birimimizi kurduk. Gönüllülerle, belediyemizin ilgili arkadaşlarıyla ve mekan tahsis ederek onlara eğitimler, seminerler, biz engelleri toplayıp askere götürdük. Yani onlar da işte üniforma giysin, ben asker oldum desin diye bunları da yaptık. Ve şu anda az önce anlattığım kültür merkezi bünyesinde engellilerimiz için devasa bir alan düşünüyoruz. Ve buraya inşallah Şubat'ta Mart'ta açacağız. O zaman çok daha güzel hizmetlerimizi sunacağız. Bugüne kadar onlara bir dernek kurdurduk. O dernekte toplantılar, eğitimler, onların içerisinde tedavisi gerektiren insanlar varsa yardım bulduk, imkan bulduk, tedavilerini yaptırdık. Evlerine ziyaretlerde bulunduk. Almanya'dan biz yaklaşık üç yüz dört yüz bin avro değerinde bir tır dolusu malzeme getirdik. Burada engellileri yatakları vardı, engelli arabaları vardı, akülü ya da düz, manuel.
Engelleri akülü arabalar dağıttınız, verdiniz yani.
Her türlü malzeme getirdik. Çok dağıttık, çok çok dağıttık. Yani bugüne kadar bana engellilerden gelen hiçbir talebe ben duyarsız kalmadı.
Evet.
Bir ihtiyacım var, çözüm ürettik, gittik, bulduk, buluşturduk ve yardımcı olduk. Hem moralmen hem de fiziksel anlamda ihtiyacı varsa çözüm ürettik. Çünkü engellilik hakikaten çok zor bir durum. Özellikle aile bireylerinin diğerleri açısından, anne baba açısından.
Tabii parklarda, kaldırımlarda da o engelleri düşünerek e, yaptınız.
Yani mümkün mertebe, mümkün mertebe. Tabii ki her şeyi tam düzeltemiyoruz. Var olan kaldırımlar var. Onları işte söküyorsunuz. Bakın hanımefendi diyor ki kaldırım söküldü.
Çok kaldırım söküp takıyorlar diyor mesela.
Bakın çok hassasım bu konuda. Biz bugüne kadar hiçbir kaldırımı gerekmeden değiştirmedik. Pörsüyor, eskiyor veya bir şekilde yenilemeniz lazım. O da kısıtlı miktarda. Çünkü bizim şu anda hala daha kaldırımsız birçok yerimiz var. Gelişen boş arazilerimiz var. Bizim boş arazimiz varken bizim kalkıp israf anlamında, Allah korusun yolsuzluk anlamında değiştirin de para kazanın asla böyle bir şey bizim mizacımız olmaz, anlayışımız olmaz. Eğer değişim varsa gereklilik vardır, zaruret vardır. Keyfiyet varsa da biz gördüğümüz zaman veya bize yansıdığı zaman durduruyoruz ve gereğini yapıyoruz.
Peki kent bilgi sistemi konusunda e, çalışmanız ne durumda? Şimdi yani sonuçta yeni büyüyen ve ilçe olacağınız bir şehir, şehrin e, sosyoekonomik yapısıyla ve aile yapısıyla tam bir bilgisini çıkarttınız mı Sayın Başkanım?
Evet. Doğru, biz e, ev ev Beylikdüzü'nü taradık, ev ziyaretleri yaptık ve evin Demografik yapısını çıkardık. Kentin bu yapısını çıkardık. Sosyolojik açıdan, kültürel açıdan, eğitim açısından, gelir grubu açısından, kan grubu açısından, engelli açısından bu dokümanları biz aldık. Ben dönem dönem bu bilgileri dışında arıyorum. İhtiyaçlarının, sorunlarının çözümü için çaba harcıyorum. Ee, ancak arzu ettiğimiz düzeyde bir sonuç alamadık diyebilirim. Çünkü bir yıldan beri malumunuz bu belediyelerin birleşmesi kanunu vardı.
Hı hı.
Kanun çıkacak mı? Anayasa Mahkemesi iptal edecek mi? Bekleme süreci vardı. Şimdi kesinleşti.
O neticelendi.
İnşallah nasip olur da devam edersek ve bu bilgi birikimimizin ışığında Beylikdüzü, Gürpınar, Yakuplu'muzun birleşimiyle oluşan Beylikdüzü ilçemizin e, kent bilgi sistemi anlamında da altyapısını çağımızın gerektirdiği ölçüde yenileyeceğiz, geliştireceğiz ve hizmeti kolaylaştıracağız ki şu anda var ama arzu ettiğimiz düzeyde yok diyebilirim.
Şimdi son dönemde
İstanbul'da bunu çok yapan belediyelerimiz var. Mesela ben Fatih'e gittim, Fatih Belediyesi'ne. Çok etkilendim. Çok muazzam bir sistem kurmuşlar. Ee, biz de buna benzer bir sistem kuracağız inşallah.
bu önemli çünkü hem gelişen hem değişen bir e, bölgedesiniz ki bu gelişim ve değişimi hızlı takip etmeniz gerekiyor. E, Birçok belediye bunu hakikaten Türkiye'de yapıyor ve gerçekleştiriyor.
Evet.
E, hizmetlerin de rahat götürülebilmesi açısından da bu da önemli. O kentin veya o mahallenin sosyolojik e, sosyolojik yapısını, eğitim seviyesini, ekonomik durumuna baktığınızda oraya e, daha ziyade hangi hizmetlerin daha ağırlıkta yapılacağı konusunda e, güzel bir gelişim olabilir.
Tabii tanımak çok önemli. Kesinlikle. Kesinlikle tabii.
Bu arada çevre dedik, yani vatandaşlar çevre ve temizlik konusunda e, memnunlar ama bu neler yapıldı, e, bu konuda çalışmalar nasıl gidiyor?
Memnunlar. Şunu ifade edeyim. Beylikdüzü'nde biz göreve geldiğimiz zaman çevre temizliğimizi yalnızca iki üç tane köhne araç ve on üç personelle yapıyorlardı. Biz süratle çağımızın gerektirdiği ölçütleri baz aldık ve bu hizmeti özelleştirdik. Şu anda yüze yakın personel, onu aşkın araç ve temizlik müdürlüğümüzün elemanları, yetkilileri gözetiminde sabah erken saatlerde, saat dört beşlerde başlayıp, altılarda başlayıp kimi zaman on bir on iki bulduğumuzda Beylikdüzü pırıl pırıl tertemiz hale geliyor. Tabii ki bu aşama gelmek yetmiyor. Bu temizliğin korunması ve bir sonraki güne de taşınması lazım. Bu anlamda da biz Beylikdüzü hemşehrilerimizin duyarlılığını, diğergamlığını, sahiplendiğini görüyoruz ve çevreye saygı duyuyorlar, koruyorlar. Ben buradan bir kez daha teşekkür ediyorum. Ee, inanın ben İstanbul'un birçok ilçesini, Türkiye'nin birçok yerini geziyorum ve Beylikdüzü bu anlamda hizmet temizliği anlamında dört dörtlük pırıl pırıl bir kent. Tabii ki sorunların olduğu bölgeler de var ama onları süratle müdahale edip temizliyoruz.
E, bu arada alışveriş merkezlerinin çokluğundan e, da şikayet var mesela, çok sayıda yapılmaya başladı diyor bir vatandaşımız. E, bu konuda sizce yeterli mi?
E, maalesef o konuda bir yoğunlaşma var. Beylikdüzü yirmi civarında A V M ile İstanbul'da lider konumunda. Ee, biz genelde bir şeye vur deyince öldürüyoruz. <laughs> Tabii birkaç yıl önce A V M'ler moda olunca parası olan yatırımcılar da bu işe
Bir de aslında tam böyle cazibe yeri değil mi? Tam yaşam alanlarının olduğu bir yer Beylikdüzü.
yani evet biraz da bizim bölgemizin o anlamda bir ihtiyacı da var.
Bir de onu düşündüğünüzde
Çünkü e, Türkiye'nin birçok kentinde malumunuz e, sokaklar vardır, caddeler vardır. Bu caddelerde binalar vardır. Binaların üstü meskun mahal ev, altı dükkandır. Koca koca caddeler boyunca sağ sol dükkanlar vardır. Hatta kimi yerde bodrum katta dükkandır, birinci katta dükkandır. Dolayısıyla üç kat dükkandır. Ama Beylikdüzü toplu konut bölgesi olduğu için siteler içerisinde küçük ticaret noktaları vardı ve çoğunlukla hep konut. E bu konutların cadde üzeri dükkan olmadığı için de e, ticaret mekanı ihtiyacı var. Tabii yatırımcılar da, özel sektör de bunu gördü ve e, ticaret imarlı arsalar alıp buraya elli dükkanlı, yüz dükkanlı A V M'ler kurdular. Ancak A V M'lerin şu dezavantajı var. İşletme giderleri pahalı, kiralar pahalı.
çok pahalı.
E, lüks bir ortam, kaliteli bir ortam ama bu ortamın bir de faturası ortaya çıkıyor. Bu fatura kime yansıyor? Kiracıya yansıyor, tüketiciye yansıyor, kente yansıyor. Ve tabii ki potansiyelin gerektirdiği miktarın üzerinde A V M üretildiğinde o zaman doğal olarak fazlalık oluşmaya başlıyor. Tabii ki e, yanlış yatırım yapan kişi bunun da sonuca katlanacaktır. Ama şu ana kadar çok öyle yatırım olduğunu düşünmüyorum. Belki bundan sonra daha özenli yapılırsa, ki biz bunu teşvik ediyoruz insanlar geldiğinde bildiğimiz derecede onlara anlatıp projede şu yönü öne çıkarırsınız daha rentable olur diye e, bir mühendis olarak, bir belediye başkanı olarak onlara biz yön veriyoruz. Çünkü bizim de görevimiz. Yani biz bize ne diyebiliriz? Kişinin kendi tercihidir, ne yaparsa yapsın diyebiliriz. Ama vicdan yükümlülük gereğince biz dinliyoruz, etkilemeye çalışıyoruz, anlatmaya çalışıyoruz ve projelere e, gücümüz yettiğince de yön vermeye çalışıyoruz.
Turizmle ilgili projeleriniz var değil mi Sayın Başkan?
Büyük bir otel ve kongre merkezi projemiz var.
Turizm
O da şu anda e, startını verdik, devam ediyor. İlgilenen yatırımcılar var, onlarla görüşüyoruz. Sanırım iki bin dokuzun başından itibaren de başlayacak.
başlayacak. E, Müzeyyen Karalar, <clears throat> Büyükşehir Mahallesi sakiniyim. Büyükşehir Uydu Kent'in feshedilme problemi ne olacak diye sormuş izleyicimiz.
Evet, dün ben Büyükşehir Uydukent'in eski başkanıyla birlikteydim. İsmail Bey'le. Ee, bizim arzumuz şu, bir kentte belediye ve resmi kurumların dışında ne kadar çok sivil inisiyatif varsa, ne kadar çok e, toplumun kendi sorunlarını çözme anlamında kurduğu bir birlik, bir kooperatif varsa o kadar çok yük paylaşılır ve çözüm imkanı artar. E, Uydukent de bana göre bu anlamda bir işlev görüyordu, misyonu vardı.
Ee, sorun e, şuradan kaynaklandı. Geçmiş dönemlerden kalma bazı şaibeler, dedikodular vardı. Uydu kentin bütçesi büyüktü. Bu bütçeyle ilgili yolsuzluk iddiaları vesaire vardı. Ve bu ister istemez daire sahipleri veya blok yöneticileri nezdinde bir kuşkuya yol açtı. Bu kuşkudan dolayı da uydu kente gerek yok, biz dağıtalım, her blok kendi yönetimini yapsın, kendi parasını toplayıp kendi işini görsün noktasına gelindi. Ve tabii ki onları uydu kente bağlayan bir yasal zorunluluk olmadığı için insanlar uydu kentten ayrıldılar. Teker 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 ve yüz yirmi altı bloktan yanılmıyorsam on on beş blok kaldı. O da şu anda çok da işlevsiz durumda diyebilirim. Ee, bu bağlamda büyük şehirler organize olur, böyle bir hizmete ihtiyaç var derlerse, bize düşen bir görev varsa ben bunun tarafındayım. Dediğimiz gibi sorunlar ancak paylaşıldıkça ve çözüm mekanizmasının sayısı arttıkça çözülür. Tabii ki hiç o anlamda örgüt olmasa bile biz belediye olarak çözmek için çaba harcıyoruz ve çö- harcıyoruz ve çözüyoruz.
Evet.
Ama arzu eder ki insan, e, halkın kendisi de Almanya'da, Avrupa'da birçok ülkede e, direkt e, bu tür organizasyonlar etkin, yetkin ve konulara sahiplenerek yaklaşıyorlar.
Evet.
Bakın ben birkaç sene önce Almanya'da e, bir kış günü, karlı bir gün e, Münih'teydim ve caddeleri gezerken bazı binaların etrafında yere e, ucu basılmış şu şekilde binanın yanına dikey olarak yaslanmış bir kırmızı beyaz şeritli jalonlar gördüm. Birkaç yerde görünce merak ettim, sordum, araştırdım. Bunun anlamı şuymuş: normalde Almanya'da kar yağdığı zaman her dükkan ve ev sahibi kendi dükkanının hizasındaki kaldırım ve yolu temizlemekle sorumluymuş.
Evet.
Temizledikten sonra eğer su kaçağı var, buzlanma var, risk varsa o zaman diyor ki ben görevimi yaptım, temizledim ama <clears throat> buzlanma var, kayıp düşebilirsin diye jalon asıyormuş oraya. Bu kırmızı beyaz şeritli bir e, yuvarlak bir ürünü asıyor ve diyor ki risk var. Ne kadar güzel bir şey. Ben biliyorum Erzurum'da, Ankara'da birçok yerde insanlar bilmeden seven bir basıyor buza, küt kafası gidiyor. İşte elin oğlu, elin oğlu ne yapmış?
Çok oluyor o tür kazalar değil mi?
Ev sahibini, dükkan sahibini duyarlı davranma konusunda yasal bir yükümlülükle bağlamış.
Aslında bizim geçmiş kültürümüzde o var.
Bunlar var evet. Ama maalesef son yıllarda bana dokunmayan bin yaşasın kültür hakim olmuş.
Geçmiş kültürüme, kültürümüze baktığımızda yani tabii apartmanlarda şimdi konu komşuluk olayı da bitmiş durumda Türkiye'de.
Evet.
Baktığınızda kimseye bilinçlenme var ki olmak da zorunda.
Şimdi yeni yeni bir bilinçlenme var bu anlamda. Mesela biz yarın sabahleyin Beylikdüzü'nde üç sitemizi bir araya getireceğiz ve kahvaltı vereceğiz. Amacımız ne? on beş katlı, yirmi katlı binalarda, dikeyde yükselen yapılarda ilişkiler zayıflamışsa ve insanlar asansörde birbirini gördüğü zaman arkasını dönüyorsa bir sorundur. Bunun için ne yapmamız lazım? Biz toplantılarla, seminerlerle, kahvaltılarla hem belediyemizin yaptıklarını anlatıyor hem de onlarla beraber bu hizmetleri paylaşıyoruz ve onları kaynaştırıp tanıştırıp diyoruz ki tanışın, görüşün, konuşun ki üst kat soyulurken alt kat acaba taşıyor mu demesin.
Çünkü tanımıyor.
Yani onu bırakın, e, yaşanan birçok olay ki haberlere konu olan, üst katta e, birisi vefat ediyor, hastalık, kimsesi yok ki kokusu e, yani birkaç gün sonra haberi kokuyor yani.
E maalesef ölüyor ve birkaç gün sonra haberleri oluyor. Koktuktan sonra oluyor. Çok hazin bir durum. Bizim kültürümüzde olmayan bir kavram.
Evet, e, evet. E, asfalt ve altyapıda da ciddi bir çalışma var Beylikdüzü'nde.
Evet.
E, asfaltlama ve kaldırım konusunda e, neler yapıldı bu geçen dört buçuk yıl süre içerisinde?
Yanılmıyorsam biz şu ana kadar e, yüz elli binin üzerinde iki yüz bin tona yakın asfalt serim yaptık. Ve Beylikdüzü'nde şu anda hani böyle tek başına birkaç evleri saymazsak düzenli yapılaşmaya açık, sağ sol dolmuş tüm cadde ve sokaklarımızın asfaltları, kaldırımları pırıl pırıl tertemizdir. Velev ki eksikleri varsa ki kısmen olabilir. Onlar da bize ulaştığında bizzat ben gidip bakıyorum. Fen işlerimiz bakıyor ve süratle onları ihaleyle ve elimizdeki personel imkanlarıyla yapmaya gayret gösteriyoruz. İşte bugün de yine baktık. Beylik Pazarı civarında bizim bozuk kaldırımımız vardı. Arkadaşlarımız üç dört gün önce başladılar. Yarın öbür günde bitecek.
Evet. Ee, yine gençlere yönelik birçok spor kompleksi, spor alanı, halı sahalar, spor salonları bunlar da e,
Halı sahalar, spor salonları. Şu anda yüzme havuzları devam ediyor inşaatlarımız iki tane.
evet. E, yalnız şöyle bir e, sosyal ve kültürel alanda baktığımızda konserler konusunda e, bir şikayet var. Yani az oluyor, sanatçılar çok gelmiyor.
Nasıl?
Bu konuda e, Yeşil Vadi Festivali'ni düzenliyorsunuz belki ama dördüncüsünü.
Ana.
E, öyle bir e, soru var.
Bu, bu biraz haksız bir e, tespit.
Öyle mi?
Beylikdüzü'nde şu ana kadar Sezen Aksu dahil, bakın Sezen Aksu İstanbul'da Sur içindeki tarihi mekanlar dışında ilk kez Sur dışında bir belediyenin konserine katıldı.
Evet.
Sorduk, dedi ki ben Beylikdüzü'nü beğeniyorum, seviyorum. Beylikdüzü Belediyesi'nin kültürel etkinliklerini gözlemliyorum. Ben de bu kervana katılayım diye geldim dedi. Ve iki yüz elli bin insan Sezen Aksu dinledi. İbrahim Tatlıses'iyle, Muazzez Ersoy'la, Muazzez Abacısı'yla, yani tüm sanatçılarımızı tek tek getirdik biz. Rock müziği, pop müzik, halk müziği, diğer hafif müzik tarzındaki tüm sanatçılarımızı getirdik ve yine de getirmeye devam ederiz. Çünkü biliyoruz ki o tür etkinlikler halkı kente bağlar, kaynaştırır, tanıştırır, yani kentin soğukluğunu giderir.
Evet. Bunun dışında kısa metraj film yarışması da yaptınız yanılmıyorsam.
Evet, Kısa Film Festivali birincisini yapmıştık geçen sene.
Yine kısa film festivali.
Bu sene ikinciyi bugün başlattık ve dokuz gün boyunca devam edecek.
Şimdi e, programımızın sonlarına yaklaşıyoruz. Yine bir kısa aramız var. O aradan sonra bu dönemde yapılacak e, yeni projeleri sizden almak istiyorum. Yine gelen sorular geldikçe ben onları e, alıyorum.
Olacak, evet. Bu arada hakikaten çok güzel, çok soru geliyor.
Yani ciddi anlamda soru geliyor. Evet, e, elektronik postayla da özellikle çok
Ben çokça programa katıldım. İlk kez bu kadar yoğun katılım görüyorum diyebilirim.
teşekkürler e, vatandaşlar. E, tabii seçim arefesi Sayın Başkan, sonuçta herkes merakını gidermeye de çalışıyorlar.
Evet, ilgiler biraz daha fazla.
İlgiler artıyor seçimlere yaklaş.
Algılar açık yani.
Evet.
E, ki bu da çok güzel.
Doğru.
E, Türk insanının sorgulayıcı olması, takipçi olması bu çok önemli.
Ben teşekkür ediyorum. Kesinlikle gerekli ve anlamlı.
E, hem sizlere e, katkı sağlıyor e, o anlamda.
Ufkumuzu açıyor.
Evet, çok güzel. Şöyle yapalım o zaman, kısa bir ara verelim.
Tabii.
Anketimiz devam ediyor. E, program sonuna kadar devam edecek.
Onu da görelim bakalım.
E, anket sonuçlarına da bakacağız. Bakalım yüzde kaçlık bir başarı oranı e, veya başarısızlık oranı ortaya çıkacak.
Biz gerçi anketleri sık sık yapıyoruz ama size görelim bakalım.
E, şöyle yapalım, anket sonuçlarını siz hiç söylemeyin bana.
Karşılaştıralım. Tamam.
E, biz anket sonuçlarını yayınlayalım. Sonra siz de e, bir yorumunu yapın.
Ben yorum yapayım. Tamam.
Genelde örtüşüyor. E, bunu da e, göreceğiz bakalım.
Gözlemleyeceğiz. Peki.
Efendim kısa bir ara, kısa bir aradan sonra Beylikdüzü Belediye Başkanı Sayın e, Vehbi Orakçı ile e, tekrar sizin karşısında olacağız.
Bekir Gündoğan'ın hazırlayıp sunduğu Başkanlar Konuşuyor programının bu haftaki konuğu Beylikdüzü Belediye Başkanı Vehbi Orakçı. Merak ettiğimiz bütün soruların yanıtları Başkanlar Konuşuyor'da. Başkanlar Konuşuyor devam edecek. Bekir Gündoğan'ın hazırlayıp sunduğu Başkanlar Konuşuyor programının bu haftaki konuğu Beylikdüzü Belediye Başkanı Vehbi Orakçı. Merak ettiğiniz bütün soruların yanıtları Başkanlar Konuşuyor'da. Başkanlar Konuşuyor devam ediyor.
Evet efendim, Beylikdüzü Belediye Başkanı Vehbi Orakçı ile sohbetimize devam ediyoruz. Son bölüme yaklaştık. Mini anketimiz devam ediyor. Ee, yaklaşık on dakika sonra anketimiz sonuçlanacak. Anket sonuçlarını açıklayacağız. Tabii adaylığınız konusunda da çok sorular var. Onu da soracağım. Onun cevabını da alacağım. Çok ilginç şeyler, e, sorular da var. İlginç sorular da hakikaten, yani seçmen, e, özellikle Beylikdüzü'ndeki seçmen çok dikkatli olduğunu da buradan gözlemliyorum gelen sorular arasında.
E, tabii üniversite mezunu ortalaması yüksek, duyarlı, bilinçli bir kitle.
Ama soru... Peki bir şey soracağım.
Biz onlarla çalışmaktan mutluyuz.
Şimdi e, Türkiye genelde baktığınızda yaş ortalaması e, kırk beş ve elli orta, olan bir yaş ortalamasında belediye başkanlarının ağırlıkta e, görüyoruz.
Ama genç doğru.
Genç olmanın avantajını veya dezavantajını bir, siz ortaya koyar mısınız?
Avantajı şu, saat
Çalışma anlamında değilsiniz. Evet, çok daha aktif.
saat beşte başlıyorum, on ikide eve gidiyorum genelde. Yani on yedi, on sekiz, on dokuz saat mesaimiz var. Dolayısıyla yorulma konusunda avantajımız çok büyük, sıkıntımız yok. Ee, diğer diğer avantaj şu yine, e, biz gittiğimiz kurum ve kişilere yaşımız gereğince alttan alma imkanına sahibiz.
Dezavantajlarını yaşıyor musunuz?
Hani biraz böyle abi olsan, göbeklensen falan, hani biraz da başkan da olsan <laughs> ayrı gidersin. <laughs> Tamam. Şimdi biz evin çocuğu gibi gidiyoruz. Ya daha fazla naz yaparak, daha fazla rica ederek, istirham ederek e, hakkımızı koruma anlamında avantajımız var. O çok ciddi bir katkı sağlıyor bize. Ve tabii ki Belediye başkanlığı hakikaten e, gönlünün de katılarak yapılacağı bir iştir. Yani severek yapmak lazım, benimsemek lazım ve bu hizmetleri yaparken mutlu olmak lazım. Bu duygular bir araya geldiği zaman, işte gençlik, dinamizm bir araya geldiği zaman o zaman kazanan kent oluyor, kazanan kentli oluyor. Dezavantajı şu tabii ki sorunlu, sıkıntılı bir e, iştigal alanıdır belediye başkanlığı. Yasal yönden işte sorunların sık sık yaşandığı bir ortamdır, bir arenadır. E, İlk başlarda biz belli konularla ilgili karar verirken duygularımızı kattığımız zamanlar oldu, heyecanımızı kattığımız zamanlar oldu. Ve bazı kararlarla ilgili tabii ki sorunlar yaşadık, sıkıntılar yaşadık ama her geçen gün, ay ve yıl e, o süreç, olgunlaşma süreci kendinden gerçekleşti. Şu anda hamdolsun e, ciddi bir sorun yaşamıyoruz bu anlamda.
Evet. Şimdi yeni projeler var mı Sayın Başkan?
Yeni projeler tabii ki var. Çünkü hayat sürekli değişken, hayat sürekli yeni ihtiyaçlara açık ve Beylikdüzü gibi vizyoner kentler de çok daha fazla değişime ihtiyaç duyuyor, çok fazla hizmete ihtiyaç duyuyor. Biz de bu beklentiler ışığında sürekli kendimizi yeniliyoruz. Ee, yeni dönemde e,
Mesela neler örnek olarak? Mesela var mı? Yani başka?
örneğin bizim sahilimiz şu anda bakımsız sayılabilir. Dere ıslahı, deniz, ÇED raporları, yasal izinler, üniversite raporları vesaire. beş binlik ve binlik planlar. Ancak yasal altyapıyı kurduk. Yeni dönemde bir sahilimizi çok modern, çok kullanışlı plajıyla, turizm tesisiyle, spor tesisiyle, yürüyüş parkurlarıyla ve doğal dokuyu koruyarak inşa edeceğiz, ihya edeceğiz ve sahilimizi biz çok önemsiyoruz. Yine Yeşilvadi çok büyük, çok önemli projemiz devam ediyor, bitireceğiz. Bölgemizin, bölge halkımızın büyük ihtiyaç duyduğu sağlık tesisleri sıkıntısı var. Göreve geldiği zaman tek bir sağlık ocağı vardı. Biz altı adet yaptık. üç özel hastane yapıldı. Kızılay Hastanesi yapılıyor, yetmiyor. Bir de dört yüz yataklı bir devlet hastanesi projesi geliştirdik. Sağlık Bakanımızın, Sayın Valimizin bilgileri, onayları var. otuz üç bin metrelik arazimizi biz beş binlik ve binlik planlarımızı yaptık. Ve şu anda yatırım start almak üzere. Bunu önemsiyoruz. Yine eğitim vaadimizi zikrettik. Hayati bir konu devam ediyor. Ve tabii ki bölgemize bağlanan yeni belediyeler var. Yeni semtler var. Bu semtteki insanlarımızın da beklentileri var. Ben şu anda biliyorum ki Yakuplu'da ve Gülpınar'da yaşayıp Beylikdüzü'ndeki beylik pazarını, okulları, projeleri gören ve öykünen birçok insan var, özenen birçok insan var. Bu insanlarımızın da beklentileri var. Biz Kasım ayı sonu veya Aralık ayı başlarında yeni bağlanan belediyelerimizin de kanaat önderlerini, muhtarlarını, dernek başkanlarını, eğitimcilerini ve Beylikdüzü'müzün mevcut potansiyel insanlarını bilim adamlarıyla, bürokratlarla, atanmışlarla bir yere getireceğiz. iki yüz civarında akil insanımız iki gün boyunca araştıracak, tartışacak, konuşacak.
Diyeceğiz ki Beylikdüzü'nün yeni haliyle ne yapması lazım, nasıl yapması lazım, neyle yapması lazım, kimle yapması lazım tartışacağız ve bize bir yol haritası çıkacak. İşte bu harita bizim önümüzdeki beş yıllık hizmet serüvenimizin kılavuzu olacak.
Bir de barınak var sizin değil mi Sayın Başkan?
Tabii ki biz göreve geldiğimiz zaman maalesef yok, derme çatma bir kulübe vardı.
Barınak.
Ve biz bu ortamdan şu anda otel kalitesinde bir barınak yaptık.
Boş hayvan, başıboş hayvanlar.
Pırıl pırıl tertemiz. Şu anda üç yüz aşkın köpeğimizi bakıyoruz, besliyoruz. Ben de bazen gidiyorum, görüyorum. Hayvanseverlerimizin duyarlılıkları var. Bazen çok gerilim yükseltseler de onları da biz artık taşımaya alıştık. Onlarla beraber getiriyoruz.
Nasıl yükseltiyorlar gerilimi?
Ya mesela diyelim ki işte bir köpek ölüyor bir yerde, kaza, bir, bir sorun çıkıyor. Organize şekilde yüzlerce binlerce mailler, fakslar, şikayetler, buyurun gelin diyorum. <laughs> Tamam, beraber yapalım diyorum sorun varsa. Tabii biz onların duygusuna ve öfkesine set olmak değil, aynı duyguyu taşıyıp varsa sorun çözelim dediğimiz için sorun büyümeden çözülüyor. Ee, bu konuda da tabii ki yanlış algılar da var. Yani tamam, hayvan haklarını önemsiyoruz, önemseyeceğiz, önemli anlamda ama insan unsuru da önemli. Ben daha önceki dönemde hatırlıyorum. Sokakta başıboş, aşısız, iğnesiz, kontrolsüz köpekler vardı. Bu köpekler bir çocuk ısırdığı zaman Allah korusun kuduz olduğunda nasıl hesabını veririz? Dengeli yaklaşık biz. Tabii ki her canlının yaşam hakkı vardır ama en kutsal canlı insandır ve insan asli unsurudur.
Evet. Ee, hakikaten çok sayıda telefon ve soru geliyor. Çok da e, ilgili vatandaşlar. Mesela Kızılay Hastanesi ile Demet Hastanesi'nin bitiş tarihi nedir diye sormuş Yavuz Tura.
Evet. Evet, devlet hastanesi başlamadığı için tarih veremiyoruz ama Kızılay Hastanesi'ni inşallah bir sene içerisinde bitireceğiz diye düşünüyoruz.
Evet. Ee, Barış Mahallesi Akademi Center diye yazmış. Çok yoğun olduğu için arkadaşlar belki doğru yanlış bilemiyorum.
Evet.
Siz düzeltirseniz.
Doğru, Akademi Center.
Oradaki boş arsanın akıbeti ne diye soruyor mesela vatandaşlarımız.
Evet, boş arsanın daha önce var olan, bizim dönemimize devam eden hakları korunacak özel mülkiyettir ve yapı yapılacak.
Yapı yapılacak.
Ancak şunu yaptık biz, yapı yapılırken kamu yararını gözeterek özellikle bölgemizdeki böbrek hastalarının diyaliz için İstanbul'a gitme zorunluluğu var. Ve her gün o hastalar taşınıyor, sıkıntı içerisindeler. Biz bu arsanın üçte birini mi dörtte birine yakın kısmını Kızılay tesisi olarak ayırdık ve oraya Kızılay diyaliz ve kan merkezi yapacağız ve orada e, diğer hastanelerde çok fazla olmayan veya fazla para kazancı getirmediği için önemsenmeyen hizmetleri orada inşa edeceğiz ve bölge halkımızı hizmete sunacağız.
Evet. Mesela çok araba çalınıyor diye sormuş Fatma Çetinkaya. Daha çok güvenlik tedbiri alınabilir mi? Neden alınmıyor diyor.
Bu konuda da şunu ifade edeyim. İstanbul ortalamasının altında olduğunu biliyorum. Ancak böyle bir sorun var, farkındayız. Jandarma Teşkilatı Özenle dikkatle çalışıyor.
Şu an e, e, belde olduğu için jandarma geçti mi?
Emniyete geçti. Şu an süreç devam ediyor. Bir hafta on güne kadar jandarma ile emniyetin protokolü valilik nezdinde kesinleşecek ve büyük ihtimalle Beylikdüzü emniyet hizmetlerine kavuşacak. Ee, tabii ki bugüne kadar jandarma teşkilatı iyi niyetle, kısıtlı imkanlarla, e, yarı profesyonel, yarı amatör personelle, çünkü askerler, erler amatör gelip gidiyor. Uzman çavuşlar, astsubaylarla bu hizmeti yaptı.
Evet.
Ama bundan sonra e, sanırım daha iyi bir hizmet de gelecektir.
Mesela Safiye Durmuş çalışmalarınızdan memnun ama mermerciler sitesinin yollarının ne zaman yapılacağını soruyor. Neden yapılmıyor diye soruyor mesela.
O da gündemimizde. Aslında Mermerciler sitesi bizim belediyemize bağlı olmasına rağmen O S B olduğu için, organize sanayi bölgesi olduğu için kendilerinin yapması lazım.
Organize Sanayi Bölgesi.
Ama yapmadıkları için biz onlarla uzlaştık, bir yere geldik ve dedik ki bu yolu biz yapalım, siz de katkı sağlayın. Bu şekilde mutabık kaldık.
Evet, yine bir soru daha Abdullah Kılıç sormuş. Aksaray, İstanbul Aksaray mı veya Aksaray mı tam bilemeyeceğim, bunu belirtmemiş arkadaşlar. Fakirler yararına Fen İşleri tarafından bir ihale yapıldı. Daha sonra iptal edildi. Sebebi nedir diye soruyor. Farklı bir soru mu arkadaşlar getirmişler.
Tam algılayamadım.
Fakirler yararına Fen İşleri tarafından bir ihale yapıldı. Bir e, sosyal yardım söz konusu muydu acaba? Öyle yazmış arkadaşlar.
Yani eğer bana ulaşırsa belediyeden ben daha doğru bilgi veririm.
Hı hı.
Şu an konuya vakıf değilim.
Eee Beylium alışveriş, Beylisum alışveriş önünde e, halka yurt yol kapatıldı diye sormuş arkadaşımız.
Beylikdüzü.
Bir otopark yapıldı. Buna ne çözüm gelecek? Marka sitesinin önündeki marka sitenin önündeki otopark kaldırıldı gibi bir sorular.
Evet. Daha önce orada E beş yan yol E beşin kenarından değil içeriden gidiyordu. Biz E beşin yan yolunu açtık, paralel yolunu açtık. Paralel yol açılınca da mevcut otoparkla iş merkezi arasındaki yolu biz otoparka dahil etmek suretiyle hizmet anlamında bir karar oluşturduk. Ee, ama e, trafiğe de açık aynı zamanda, insan oradan girip çıkabiliyor.
Evet.